Sen, sen olsun değil mi? Evet evet, sen olsun. Beklediğim köpeksin sen. Seni bana yıldızlar yolladı. İnanamıyorum. Seni bana yolladılar. Benim köpeğimsin sen. Yıldızlar beni dinledi. Yıldızlar dinledi. Aa, bir dakika. Ne oldu oraya? Korkma. Ayağın yaralı senin. Bunu temizlemek lazım. Yoksa mikrop kapar. Aç da olabilirsin. Bekle beni burada. Ben hemen geleceğim. Sakın bir yere gitme.
Çağlar!
Efendim anne.
Bu ne hal? Daha mahalleye gelir gelmez ne oluyor? Hani kirletmeyecektin üstünü?
İstemeden oldu anne. Çamura düştüm. Ne olur kızma.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Makine de kurulmadı daha. Çabuk değiştir üstünü.
Peki anne.
Çağlar.
Efendim anne.
Yine nereye?
Ferhat abiden bisikletimi alacağım anne.
Yemeğe geç kalma. Şşt, akşama tavuk pişirdim.
Güzel değil mi? Annem kendi elleriyle pişirdi. Afiyet olsun. Karnın doyduğuna göre artık tedaviye başlayabiliriz. Bu tentürdiyot. Azıcık yakar ama sürmezsek olmaz. Kıpırdama. Yandı mı? Tamam canım, tamam, geçti. Bu seni iyileştirecek. Merak etme. Bir şey değil canım. Ne olacak? Biz arkadaş değil miyiz? Evet, artık eve gitmemiz lazım. Aa, ama bizimkiler seni hayatta kabul etmez ki. Ama sen artık benim köpeğimsin. Seni bırakamam. Ne yapacağız şimdi?
Çağlar,
Aa, merhaba Ferhat abi.
bisikletini yarın alabilirsin canım. Bu nereden çıktı?
Seni köpeğimle tanıştırayım.
Köpeğin mi? Senin köpeğin mi bu?
Hı hı. Ferhat abi.
Heh.
Sence de yıldızlar dilekleri yerine getirir mi? Doğru mu bu?
Getirirler tabii. Hele bir de yürekten istersen mutlaka dinlerler seni.
Evet, bence de.
Yoksa bu köpeği de sana...
Evet, onu bana yıldızlar getirdi.
Ya!
O benim köpeğim artık. Ona baktım. Doyurdum. Yarasını iyileştirdim.
Aferin sana kardeşim. Büyük sevap işlemişsin. E hadi atlayın motora götüreyim bari sizi.
Gel hadi gel.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Pırpır Ferhat uçuşa geçiyor.
Ferhat abi, köpeğimi nasıl eve alacağım ben? Bizimkiler hayatta istemezler.
Hiç konuştun mu? Belki kabul ederler.
Biliyorum işte, annem hayatta kabul etmez.
Bak, istersen bu gece bende kalabilir.
Sahi mi? Bu iyiliği yapar mısın bana Ferhat abi?
Yaparım tabii kardeşim, ne olacak?
Sağ ol Ferhat abi, çok teşekkür ederim.